Son yıllarda büyük oğlu Ahmet Tatlı'yla sorunlar yaşıyordu İmparator. Oğlunun kendisi için açtığı akıl sağlığı yerinde değil davalarına çok kızmış ve o da karşı davalarla Tatlıses soy ismini kullanıp ticari faaliyetler yürüten oğluna adeta savaş açmıştı. İbrahim Tatlıses'in oğlu Ahmet Tatlı'ya olan öfkesi bununla kalmadı. Ünlü şarkıcı öfkesini bu kez torununa yöneltti. İbrahim Tatlıses İstanbul Sarıyer'de sahibi olduğu süper lüks dairede altı yıldır oturan torunu Mert Tatlı'yı dava etti ve evimi işgal ediyor dedi. Kanal D Haber'e konuşan ünlü şarkıcı torunu üzerinden mahkemelik olduğu büyük oğlu Ahmet Tatlı'ya da mesajlar gönderdi. Mahkeme İbrahim Tatlıses'in sahibi olduğu evde altı yıldır kira ödemeden oturan torunu Mert Demir için derhal tahliye kararı aldı. Ayrıca mahkeme Mert Tatlı'nın dedesine üç yüz yetmiş bin lira tazminat ödemesine de hükmetti.
İrem Derici, Yılmaz Erdoğan'a nasıl bir mesaj yolladı? Filenin Sultanı Zehra aşkta neden kaybetti? Tamer Karadağlı hangi ünlü oyuncuya savaş açtı? Haftanın magazin olaylarından derlediğimiz haberimiz ekranlarınıza geliyor.
İrem Derici. Her hafta irili ufaklı mutlaka var bir incisi. Ramazan münasebetiyle birkaç haftadır ortalarda görünmeyen sivri dilli İrem Derici, bayram yaklaşırken patlattı bombayı ve yeni Dilber ben olmalıyım dedi. Yasemin Şefik'in Uyduruk Sonlar isimli şov programına katılan İrem Derici, Yılmaz Erdoğan'a seslendi. Esra Akpınar. Bir süredir adı biten Ceyda Düvenci Bülent Şakrak evliliğinin sebebi olmakla suçlanıyor. Az önce haftanın Fiskosları bölümünde detayları ekrana getirmiştik. Yuva yıkmakla suçlanan kadın Esra Akpınar. Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak'ın sekiz yıllık evlilikleri sekiz buçuk ay önce bitmişti. Şakrak'ın Mavi Sürgün'de rol arkadaşı Esra Akpınar'a aşık olunca evliliği bitirdiği iddia edildi. Esra Akpınar, Aramızda Kalmasın'ın sunucularından Müge Dağıstanlı'ya yaptığı açıklamada, Bülent'le oynadığımız dizi zamanında bir ilişkimiz yoktu. Bülent'le son dört aydır birlikteyiz. Evliliğin bitme sebebi asla ben değilim dedi. Zehra Güneş, o sadece filenin sultanı değil, renkli dünyanın da sultanı. Boyuyla, posuyla, güzel yüzüyle, giyimiyle, kuşamıyla dikkat çeken Zehra Güneş'in adı bir süredir Eyüpspor kalecisi Berke Özer'le anılıyordu.
Bu aşk haberini haftalar önce ilk kez Gazete Magazin duyurmuştu ve maalesef altı ay süren ilişkinin mutsuz sonla bittiği haberini duyurmak da yine Gazete Magazin'e kısmet oldu. Filenin Sultanı Zehra Güneş ve Eyüpsporlu Berke'nin ilişkisi hafta içinde yaşanan ciddi bir kıskançlık krizinin ardından aniden bitti. Yaz aylarında tatil planları sonrasında da önce nişan sonra nikah planları yapan çift sessiz sedasız ilişkilerine noktayı koydu. Can Yaman Türkiye'de böyle dolaşıyor.
Evet. Annesiyle birlikte.
Yurt dışında da böyle dolaşıyor. Türk hayranlarına ve gazetecilerine karşı agresifliğiyle son zamanlarda tepki toplayan Can Yaman, hafta içi bir etkinlik için gittiği dünyanın bir ucu Brezilya'da bakın nasıl karşılandı. Önce havaalanında Can Yaman'ı binlerce hayranı karşıladı. Ardından da Sao Paulo başta olmak üzere Brezilya'da şehir şehir gezdi, bol bol spor yaptı, kaslarını tazeledi, Brezilyalı hayranlarına kas şov yaptı. Yonca Evcimik, son dönemlerde ardı ardına geçirdiği estetik operasyonlarla doksanlı yıllardaki formuna geri dönen ve adeta otuz yaş birden gençleşen popçu estetik sırlarını anlattı.
Ama ben en son bir şey yaptırdım bundan bir hafta önce ve yaptırmaya da devam edeceğim. Kordon bebek, yani kordondan kordondan e, oluşturulmuş bir e, kök hücreden mesela kök, kök hücre gibi kullanılan bir şey. Ve bundan sonra yaşlanmak yok bununla beraber inşallah. Estetik de yok. Umarım, umarım.